Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sizlere nasıl YouTube'dan birkaç ayar göstereceğim. Şunu şöyle. Bunları ben nasıl yaptım? Mesela şunu falan. İlk önce bir şeyle başlayalım. Şunları nasıl yaptım? Onlar kendiliğinden öyle olmuyor arkadaşlar. Bağlantıları düzenle diyorsunuz şurada. Sonra burada Facebook sayfamız falan var görüyorsunuz. Sonra buradan düzenle diyorsunuz. Kendisi gidiyor tabi. Sonra burada bir sürü şey var görüyorsunuz. Şimdi mesela bir tane yapayım. Şunu ilk kopyalayalım. Bu da Wix sitemiz. Lütfen onu da ziyaret edin. Şunu da silelim. Bunu da silelim. İlk önce buraya bir isim yazın. Allah. Orada mesela bunun üstüne geliyorum. Bunun üstüne geliyorum, Twitter adresimiz. Burada mesela Facebook sayfamız falan yazıyor ya. Şimdi buraya böyle falan yazarsam, sonra buraya da yapıştır dersem burada öyle şey gözükmez. Bu arada Wix gözükmüyordu, doğru ya. Wix o yüzden yapmayalım. Resmi web sayfaları. Bitti diyelim tekrar. Allah bitti dedik yanlışlıkla. Neyse mesela you know. Kopya, ay kes yaptık. Neyse. Kes yapıştır. Ama ben kes yapıştır yapmam. Kopyalayacağım. Sonra sileceğim. Bak mesela buraya Zozolmaz falan yazalım. Buraya da onu öyle yapıştıralım. Öylece. Bakın bu you know diye gözüküyor. Çünkü bitti demedik. Bitti diyelim bak. Mesela burada no falan yazıyor. Burada ne yazıyor? No is. Çünkü buraya kaydettiğimiz şeyle alakalı bu. Şimdi hemen değiştirelim you know diye. You know. You know hesabımıza da lütfen gidin. Canlı yayın falan yapıyorum oradan. Zaten canlı yayın yapılıyor you know'da. Yani bir şey izlemiyorum. Değil mi? Ana sayfa. Peki ya ben bunlar mesela benim burada kanalımı ziyaret ettiğinizde vardı. Bunlar nasıl yapılıyor? Bölüm ekle diyoruz. İçerik seçim, mesela burayı dikey liste dersek, bitti dersek, içerik seçin, abonelikler. Mesela yok ya, abonelikler olmasın. Daha yüklenen popüler atıyorum. Bitti diyelim. Bu böyle olur. Yani hep böyle kalır. Mesela bunda da aynı şey geçerli. Bunda aynı şey geçerli değilmiş. Bitti. Neyse. Bak mesela bunu alt alta yapmayalım. Bence yan yana seviyorum ben. Yani yataylı şey. Yüklenen videolarla başlayalım. Ben şimdi burayı yapacağım. Yüklenen diyelim buraya mesela. Sonra burada bir sürü şey var dediğim gibi. Ve başka bir bölüm daha ekleyebiliriz. Şimdi Bitti de şimdi ne yapacağız? Şimdi herhalde bunu sonra yapacağız ama yüklenenler var. Şimdi bölüm ekleyi nasıl yapacağız? Yükleyenleri alt alta yapalım ya. Dikey liste bak şu. Allah. Yalnız bizi iyice batırmaya başladık. Bir şey unuttum ben. Aynen bir şey unuttum. Bak buraya bölüm ekle var. İlk bölüm ekleyelim, sonra dikey satır, yatay satır. Bak mesela buraya da yüklenen popüler videolar diyelim. Yatay satır. Yoksa böyle mi iyi oldu ya? Bence de böyle iyi oldu zaten. Şöyle. Böyle yapalım. Sonra burayı yenileyeceğiz arkadaşlar. Yenileye yenileye yapacağız öyle. Ben sonra yaparım. Siz hiç bekletmeyelim. Bak mesela şuralar falan filan. Şimdi ne yapalım? Evet, mesela nasıl para kazanılır? Bunu göstereyim. O nasıldı? Şimdi analytics falana gelmek gerekiyor. Oraya nasıl geliniyor? YouTube ayarları diyelim. Bağlı hesaplar falan var. Neyse ya. Şuradan hemen kanalıma gidelim yine. Sonra video yöneticisine girelim. Heh. Şimdi bak görüyorsunuz burada para kazanılmıyor diyor. Bazı videolarımızda kazanılıyor tabii ki de. Bak mesela burada kazanılıyor. Değişiklikleri kaydet. Değişiklikleri kaydet. Değişikliklerimiz kaydediliyor diyor. Biraz bekliyoruz arkadaşlar böyle. Tüm değişiklikler kaydediliyor. Sonra topluluktan mı nereden bir yerden şey yapılıyor bak. Kanal diyelim mesela. Ha bakın para kazanma. Buradan mesela para kazanma ayarlarını göstereyim. Videolarımızdan para kazan. Para kazanmayı devre dışı bırakalım. Evet, para kazanmayı 2 dakikasının için devre dışı bırakacağım. Şimdi para kazanmayı etkinleştir. Videolarda para kazan. Görüyorsunuz. Burada yer paylaşımı video içi reklamlar, hatırlanabilir reklamlar. Para kazan diyoruz.
Eğer para kazanmak istiyorsanız. Ben çok önemli değil bence ama yine de yapayım. Neyse biz sonra bunu çok beklemeyelim. Sonra yaparım ben bunu. Mesela bir şey mi açmak istiyorsunuz? Oynatma listesi mi? Hemen oynatma listelerine gelin. Buradan beğenilen videolardan mesela kilitlemişiz. Yeni oynatma listesi ekle diyebiliriz. Atıyorum YouTube mallıkları olabilir. Görüyorsun. Mesela buradan oynatma listesini silebiliyoruz. Evet, sil. Mesela ben sildim. Öyle bir şey olsun istemem yani. Şimdi geldik bir şeye daha. Nasıl oyun videosu açacağız? Şimdi ben size göstermiştim nasıl şey yaptırıldığını. Şimdi onun şeyine geldik. Burada yüklenecek dosyaları buraya şey yapılıyor. Buradan mesela şeyini alın. Atıyorum. Video nasıl çekilir? Ben attım ama şimdi bunu böyle tutuyorum. Bak ama öyle de olmuyor. Şunun import menüsünden öyle. Video nasıl çekilir sürüklüyorsun. Buraya şey yapıyorsun. Sonra buradan bir şeyler yapabiliyorsun. Böyle video nasıl çekilir falan var diyorsun. Daha fış fış falan yapabiliyorsunuz. Ama ben şimdi yayınlamayacağım tabii ki de. Evet, bu sayfadan ayrıl bak. Mesela yayınla diyorsunuz. Oradan ayarları yapabilirsiniz kendiniz. Nasıl bir şey istiyorsanız. Kısıtlı mod falan, aşağıda kısıtlı mod falan var mesela. Kısıtlı modu açalım. Kısıtlı mod. Görüyorsunuz böyle. Pek farkı yok aslında arkadaşlar. Ben şunları falan gösteremiyorum. Şunlar az böyle gözüküyor. Bence kısıtlı mod olmasın yani. Kısıtlı mod kapalı tabii ki de. Kaydet. Şimdi görüyorsunuz bunlar kısıtlı değil. Bunlara yana tıkla şey yaparak yapıyorsunuz. Bence kısıtlı modu kapatalım derim ben. Siz bilirsiniz o tarafını ama ben kapatmayı tercih ediyorum. Bu arada şuradan da mesela şuna tıkladınız. Modül üzerine bunlar bizim kanallarımız ortak. Buradan adını değiştirebiliyorsun mesela. Mallarımız diyelim mesela. Buradan URL'sine gidiyorsunuz. Yani şurada bir şey var ya. Şurada. Yani şurada. Oradaki şeyi bu kanalına gidiyorsunuz. Sonra buraya yapıştırıyorsunuz. Mallarımız yazalım mesela. Burada mallarımız olarak geçti görüyorsunuz. Ama ben ortaklarımız olarak şey yapmayı seviyorum. Hemen şey ortaklarımız yazalım.
O zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Eğer ki daha fazla bunun gibi YouTube rehberi gelmesini istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. Bu eğer ki de videomuzu kaçırmamak istiyorsanız alttaki abone ol butonuna basarak bunu sağlayabilirsiniz.